Buhari'nin 2790. hadisi şerifi. Şeytanla böyle yani yumruk yumruğa gelmek denir ya, yumruk yumruğa gelinen bir aşı yapıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu hadisten önce bir giriş olarak nefis muhasebesi, toplu bir değerlendirme yapalım. 10 Müslüman bir araya geldik. Şöyle bir soru sordu. Ya arkadaşlar, nasıl görüyorsunuz gidişatınızı? Biz cennete girebilir miyiz? Mesela dedik. Oradaki cevapları 3 aşağı 5 yukarı hepimiz tahmin ediyoruz. Ya ne cenneti la ya, ne cenneti ya. Lan biz sıratı zor geçeriz bu halimizle. Yahu biz cehenneme girmesek yeter ya. Ya cennetin şöyle en ufak yerine bir konsak. Bir tevazu kılığı. Sonra bu sözlerin sahiplerine say bakalım. Bugüne kadar işlediğin, tövbesini yapmadığın ilk 100 günahı say bakalım desen saymaz. Varsa da saymaz. Çoğu da yoktur. Namazlı insanlarla oturdun çünkü. Kadere imanı olmayan söylesin desen o 10 kişiye kimse parmağını kaldırmaz. Haşa estağfurullah. Sorusundan bile hoşlanmaz. Niye o zaman bu umutsuzluk ve kendini eksi konumda görmek? Şeytan böyle istiyor çünkü. Çünkü seni adın cennetlerine doğru koşarken durdurması zor onun. Cennet var veya yok gibi bir sahnede tık yapınca düşeceksin zaten. Adın cennetlerine koşuyor Halid bin Velid radıyallahu anh, Mus'ab bin Umeyr. Dur bir dakika bir şey söyleyeceğim dese, duracak olsa gene bir 100 metrelik mesafedir o. Duramaz ki anında, yani 150 kilometre süratle giden bir arabanın frenine basınca hemen durması mümkün mü? Uçak hemen inebiliyor mu? İnmeye karar verip pat diye düşüyor mu aşağıya? Ama tıngır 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 giden, traktör gibi giden bir arabanın frenine dokunmadan duruyor zaten. Hedef küçüklüğü büyük bir şeytan projesidir. Ve Müslümanın biz kim Ebu Bekir radıyallahu anh'ın girdiği cennete girmek kim deyişi samimi asla değildir. Ben layık değilsem bile ona Rabbimin rahmeti büyüktür. Müslümanca düşünce bu işte. Buna Müslümanca düşünce diyoruz. Yani burnumuz dik olmaz. Ucup yapmayız. Verdiğimiz sadaka, kıldığımız namaz diye kibirlenmeyiz. Boynumuz bükük, umudumuz yüksektir Allah'ın izniyle. Bunu hayatın her yerine oturtabiliriz. İşte şimdi Buhari'nin 2790. hadisini şimdi dinleyelim. فَاِذَا سَأَلْتُمُ اللّٰهَ فَاسْأَلُوهُ الْفِرْدَوْسَ. Allah'tan İsteyeceğiniz zaman Firdevs isteyin. Fe innehu evsatul cenneti ve a'lel cenneti. Çünkü Firdevs cennetin hem en üst kısmı hem en ortasıdır. Onun üstünde de Allah'ın arşı vardır. Ve minhu tefeccera enharul cenneti. Cennette akan bütün ırmaklar, hani fiha enharun min ma'in gayri asin ve enharun min lebenin lem yetegayyer ta'amuhu ve enharun min hamrin lezzetin lişşaribin ve enharun min aselin musaffa. Bu akan ırmakların çıkış yeri hep Firdevs cennetidir. Yani daha ötesi Allah'ın arşı Celle Celaluhu. Kim var orada? Musab bin Ümeyr var, Ebu Bekir var, Ömer var, Osman, Ali, Ebu Ubeyde, Ez-Zübeyir ibn-i Avvam, Ayşe, Fatıma, Hadice, Meryem, Asiye, onlar var orada. Biz bu demokratik koşullardan çıkıp da oraya mı gideceğiz? Ne engel var? Demokrasi dediğimiz şey Firavun'un sarayından daha da mı kötü? Asiye nasıl gitti? فَاِذَا سَأَلْتُمُ اللّٰهَ فَاسْأَلُوهُ الْفِرْدَوْسَ. İsterken Firdevs'i isteyin. Vermedi Allah da bir alt cenneti verdi. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ama sen başlarken bir defa eksiden başlarsan hiç artıya geçmeyeceksin ki. Eksi 3'tün, eksi 5 olacaksın. Eksi 8 olacaksın. Şımarmak başka bir şey. Büyük aşı almış, büyük umutlu olmak başka bir şey. Şımarmak tembellik getirir. Nasıl olsa verecek diye beklersin, hiçbir şey bulamazsın. Büyük umutluluk, büyük aşk ve heyecan getirir. Çok çalışırsın. Bir işçi evinin kirasını vermek, elektrik ve su parasını ödemek, bir de eve ekmek almak için işe girdiğinde o işçiye asgari ücret veriliyor, hesaplıyor, 1000 lira şuraya verdim, şunu verdim, tamam yeter çalışırım diyor. Ama birisi bir ev alacağım, yazlık alacağım deyince asgari ücrete razı olmuyor. Ya da çift mesai yapıyor. Bir gün bir sanayici arkadaşımın ziyaretine gitmiştim. Birisi iş istemek için geldi. Bana dedi ki müsaade ederseniz 2 dakika görüşebilir miyim dedi. Tabii dedim. Geldi bir üniversite mezunu bir genç. İyi güzel anlaşırız da dedi. Kaç para istiyorsun dedi. Sen şimdi çok para istersin. Yok abi dedi. Çok istemem dedi. İşte düğün yapacağım şu kadar diye bir rakam söyledi. 3 mü 4 mü neyse bir rakam istedi. Bu kadar yeter dedi.
Sonra sekreterim size haber verir dedi. Gönderdi onu. O gidince sekreterini çağırdı. Bununla bir daha beni yüzleştirme dedi. Ben de dedim ki nesini beğenmediniz dedim. Dedi istediği rakamı görmedin mi dedi. Bunun kafası o para kadar dedi. Bana hayır olmaz ki bunun dedi. Mesela şu rakamı şimdi hatırlamıyorum. Benden bir 15 bin lira isteseydi dedi böyle bir rakam. Ona uygun iş yapıp yapamayacağını bir ay deneyecektim dedi. Bu daha isterken 3 bin lira istedi dedi. 3 bin liralık iş değil benim işim dedi. Bile bile denemeye gerek yok bunu. La teşbih ve la temsil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennet konusunda bunu bize tavsiye ederken, yani Allah'tan cenneti isterken bir koy da neresi olursa olsun ya Rabbi demek var. Ey Rabbim, arşının üstünde durduğu Firdevs'i isterim senden demek başka bir şey. Bu cennet isterken de böyle. Cehennemden sığınırken de girmeyiz ama yani girersek eğer Allah muhafaza buyursun demek başka bir şey. Dünyalık isterken de bana ya Rabbi Karun'a verdiğinden daha fazlasını ver. Ama Ebu Bekir'e verdiğin cömertliği de ver. Böyle dua etmek lazım. Hasan Basri rahmetullahi aleyh, tabiinin büyüklerinden, o kadar ki bir İslam kitabında tefsir olsun, hadis olsun, İhya Ulumuddin gibi ahlak kitabı olsun, herhangi bir kitapta Hasan denince hemen o anlaşılır. Ya bunun başka soyadı filan var. Basri mesela lakabı, künyesi var. Kimse onu anmaz. Neden? O kadar meşhur ki yani bir tane Hasan varmış dünyada sanki. Mesela Hasan deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in torunu da anlaşılmıyor. Radıyallahu anh denirse anlaşılıyor. O kastediliyor diye. Bu kadar meşhur birisi ama talebeleri onu tanıtırken, şimdi bu hadisi şerife inşallah <coughs> yön vermiş olacak bu sözümüz. Onu tanıtırken talebeleri diyorlar ki, Hasan Basri öyle bir Müslümandı ki sanki cennetten bir iki günlüğüne dünyaya gelmişti. Cennetlik adam. Öbür gün bakardın binlerce sene cehennemde yanmış da bir günlüğüne dünyaya gelmiş gibi ödü patlıyor. Hah, Müslümanlık bu işte. Allah'a umudum arş kadar büyük.
Korkum da benim küçüklüğüm kadar büyük. Ben ne kadar eksiysem Allah'ın büyüklüğü karşısında o kadar da korkum var. Buradaki bu denge sağlandığında biiznillahü teala iman yerine oturur. Müslümanın heyecanı fazla olur. Müslümanın umudu çoğaldıkça çalışma aşkı büyür. Burada çok önemli <clears throat> bir dipnot olarak bu hadisi şerifin kenarına yazılmasını istediğim bir şey var. Bugün 50 yaşında olan veya 40 yaşında olan ve hiçbir işe yaramayan diyelim, insanların çok önemli bir bölümü, anne ve babalarının, onları ilk defa eğitime alan öğretmenlerinin, onlarda hiçbir mücevher yok diye onları terk etmesinden kaynaklanıyor. Elbette herkes kaderini yaşıyor, ayrı bir mesele ama bir anne, bir baba 5 yaşındaki çocuğunun bir yaramazlığına bakarak, 10 yaşındaki bir çocuğun bir eksikliğine bakarak onu defterden sildiği zaman aslında o çocuğu defterden silinmiş hale getiriyor. Bir annenin, bir babanın vazifesi, bir muallimin vazifesi defterden silmek değil, hiç yazılmayacağı bile becerip deftere yazmaktır. Zaten o zaman sen bir işe yararsın. Aksi takdirde o çocuk kendi kendine yürümeyi öğrenecekti zaten. Allah-u Teala'dan nusretini niyaz ederiz. Tekrar vurguluyorum, çok değerli mümin kardeşlerim. Şu hadislerin bir tanesini dinleyen sahabi, gerilmiş yaydan fırlayan ok gibi gitti, hayatın üstüne kondu. Hiçbir sahabi bizim dinlediğimiz kadar hadisi bir arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den dinleyemedi. Biz bir Riyazu Salihin'in dersine oturuyoruz, 30-40 hadis okuyoruz. Hiçbir sahabeye bu nasip olmadı. Hiç, hiç, hiç. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devlet idare ediyordu. Aile idare ediyordu. Kiminle saatlerce oturup bir şey konuşacaktı? Ona 3 hadis, buna 2 hadis, buna. Ama hepsi yaydan çıkmış ok gibi şeytanın gözüne battılar. Allah onlardan razı olsun. Hadis budur. Böyle inanmıyorsan önce sen ne topladığına bak. Sen armut topluyorum zannediyorsun. Oho, sen hiçbir şey toplamıyorsun. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.